Arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Dünden beri iki kupon attım. Yani ikisi de gelmedi. Yani ligin ilk ligin ilk haftaları, ikinci haftaları normal şeyler bunlar. İnşallah tutturacağız artık. Tutturmaya başlayacağız. Bugün üç maçımız var. Gomel, Bate Borisov, Beyaz Rusya Ligi. Gomel nereye gitti? Gomel maçı güzel bir maç arkadaşlar. Canlı puan durumu on beş atı yirmi, yirmi avarajı var. Gomel'in de on sekiz avarajı var. İki takımın da birbirine gol atması büyük, büyük bir ihtimal yüzde doksanlarda. Yani bu maç Bate Borisov Gomel maçı karşılıklı gol var diyebilirsiniz arkadaşlar. Villa Española Cerrito. Arkadaşlar bu maç güzel bir maç. Cerrito, Villa Española Cerrito. Buna da karşılıklı gol, karşılıklı gol var diyebilirsiniz. Yani iki buçuk üst karşılıklı golü güzel. Hmm, Torshavn, Vikingur Gota. Torshavn maçına da. Arkadaşlar Torshavn maçı. Vikingur Gota ikisi de atıp bir takımlar. Torshavn'da gol atan bir takım. Vikingur Gota'da gol atan bir takım. Bu maç üç buçuk üst banko. iki buçuk üstü de banko ama üç buçuk üstü banko daha da iyi görünüyor. üç buçuk üst. Arkadaşlar şimdi size birkaç maç daha vereceğim. Oynayabileceğiniz, yani aralık arasına eklemek istediğiniz. Auxerre Grenoble maçı iki buçuk üst arasına ekleyebilirsiniz. Göteborg Norrköping maçı, buna da karşılık gol diyebilirsiniz. Finars Bohemians maçı zaten ertelenmiş. Ertelenen bir maç ama güzel bir maçtır. Ertelenmeseydi güzel bir maç çıkacaktı. Almanya üçüncü Lig'den de Verl maçı. Verl çok güzel bir top oynuyordu. Geçen sene çok güzel oynuyordu. Bu sene bakalım nasıl oynuyor. Bu sene da ikinci maçı bir beraberliği var. İlk maçı. İkinci maçı. Yani Verl bu maçı kesinlikle kaybetmez. Kesinlikle Verl bu maçı kaybetmez. Alır. Verl de alır. Arasına bunları ekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar, kendinize bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah kazanırsınız. Çünkü ben de oynayacağım bu maçları. Kazanmak isteyeceğim. Kazanmaya çalışacağım. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. İyi günler. Kendinize iyi bakın.